Bu kadın tavanda sürekli deliklerin oluştuğunu ve o deliklerden yaşlı bir kadının onları izlediğini söyler. İlginç olan ise deliklerin sayısı her gün giderek artar. Kadın onu izleyen yaşlı kadının dört ayak üstünde durduğunu, diğer deliklerden de ayaklarının gözüktüğünü söyler. Bazı günler ise tavandan o varlığın koşma seslerini duyar ve bunu kamerayla kayıt alır. Kadın bu durumdan çok korkar ve kısa süreliğine taşınır ancak her gün sürekli kabus görür ve asla uyuyamaz. Kadın durumu apartman yöneticisine anlatır. Ancak binada o yaşlarda yaşlı bir kadının yaşamadığını söyler. Yetkililer eve gelir ve araştırmalara başlarlar, deliklerden birine kamera koyarlar ve bir tutam beyaz saç görürler. Bu saçlar o yaşlı kadının olabilir diye düşünürler. Evin haritasına baktıklarında ise delik olan odanın tavanında havalandırma bulunmadığını ve asla çıkış olmadığını söyler. Peki bu yaşlı varlık buraya nasıl girmiştir? Uzmanlar eve kamera kurarlar ve günlerce beklerler ancak yaşlı kadın tavanda yürümez. Diğer gün ise uzmanlar dolapta bir tüy yumağı bulur ve aslında tavandaki şeyin bir fare olduğunu anlarlar. Tavanda bulunan delikleri ise fare oradan kaçabilmek için açmıştır. Ancak kadın neden halüsinasyon görmüştür bilinmez.